Herkese merhaba arkadaşlar, ben Recep. Bugün sizlerle birlikte Yedi Kule Bölgesi maceralarının dördüncü bölümünde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Bir bakalım. Mantar adasını yapmıştık. Oynamıştık işte gördüğünüz gibi. Şimdi de sıra nereye geldik? Şurada bir yer var. Bir poda orman, orman ağacı mı neydi lan? Adı unuttum bak. Camimiz de varmış burada. Korona günlerinde camiye gidelim lütfen. Ormanın ruhu. Ormanın ruhunda kalmıştık. Bakalım kaç bölüm kaldı? bir, iki, üç ve son bölüm Yedi Kule bölgesi. Az kalmış. O ne lan öyle? Oha, bir sürü yazı var. He. Bunlar bu işe yarıyor demek ki. Anladım. Arkadaşlar bu buz kralı, bunlar hani çok değerli diyor ya, bakın. Sadece elinde buz kralı kalbi olanlar bu sandığı açabilir diyor. Anladım. Hiçbir şey anlamadım aslında ama neyse boşver. Başlayalım hemen. Allah bir ormanın ruhu.
Ormanın ruhuna hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burada bulman gereken üç adet gizlenmiş ve bir adet görev ile elde edebileceğin bloklar var.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan!
Onları bul ve boss'a giden kapıyı aç.
Ah! Çüş! Oha oha! Oğlum bu ne? Bir kişiyi kestim de. Lan ben böyle oynayamam. Oha lan, o neydi lan az önceki şey? Çok kötü bir olay yaşadım az önce ama neyse boşver. Bakalım. Ee, barut barut. Bu ne asıl barut lan? Şimdi bakalım ilk buraya bir çıkalım bakalım. Hiçbir şey yok. Aferin bize. Yalnız şarkı çok güzelmiş. Nerede buluyor lan bu adam bu şarkıları? Tarlanın yakınlarında. Alalım bir şunu, tarla tarla. Tarla nerede bu arada? Dur ya, ilk önce bir etrafı gezelim değil mi? Doğru. Ulan ben böyle şarkı hiç hayatımda şey yapmadım. Normalde ben şarkı koyacaktım buralarda ama neyse boşver, bu şarkı daha güzelmiş değil mi? Bence de. Papağanlar çok güzel lan. Lan niye her, her böyle yerler bomboş? Ama papağanlar çok güzel.
Ya direkt bunu verilir mi ya bu müzik? Ee, bir bakalım. Şimdi yemeğimiz falan yok mu? Mantar var. Kime yeter mantar? At şunu ya. Neyse açalım kapıyı. E ben buraya girmişim de kapıyı kapatmışım sonra. Şuraya girelim. Para. Para. Aha altta bir şey. Bu ne? Labirent. Zorunlu ödül içerir. Tamam, ödül içeriyorsa tabii ki de gideriz. Nereden? Ee, bu mu? Lan! Hay ben size. Kardeşim bu ne? Kafam kalmış tek. Hay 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 hay. Şş, oo! Ya bunlar da var ya. Aa bak bir sandık daha. Hayır hayır hayır. Ya bu ne ya? Bu nasıl bir labirent? Ya burası kapatılmış. Neyse. Acaba buradan mı? Hayır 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 hayır. La aç lan kapıyı. Ya atla bari aşağı, ne yapayım? Açmıyorlar kapıyı yoksa. Ee, şöyle girelim yine. Nereden? Buradan. Buradan. Burası bomboş. Böyle. Böyle bir şey yok. Burada bu ne lan? Işık var. Buradan. Burada bir şey yok. Buradan. Lan kafam karıştı, bu ne? Ah kafam çok karıştı vallahi. Beynimi çalıştıramıyorum şu an. Bu ne ya? Buradan git. Buradan. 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 Bur yok burada bir şey. Hmm, buradan. Bir dakika, burada bir şey var mı? Yok. Gir buradan.
Şöyle gidelim. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Lan abi ödülü bir bulamadım. Bu ne ya? Kafam karıştı vallahi. Buradan. Sonunda buldum. Rüzgarın ayak. Oha çok iyi lan. Ee, şimdi çıkışı bulmak gerekiyor. Ne oluyor lan? Ee, çıkış neredesin? Şimdi de çıkışı bulmak kaldı ama çıkışta. Buradan, buradan. Yok buradan değil. Buradan. Heh buldum, çok güzel. Ayakkabı verdi, çok iyiymiş. Şimdi neydi? Tarlanın yakınlarındaki tarla burası demek. Köy var burada, bir bakalım. Burası. Hoppa. Ha. Girelim buraya bir. Bu ne? Odun. Şimdi şöyle. Orman ağacı tahtası. Tamam bulduk. O zaman şunu da atabiliriz buraya. Peki burası dolu mu? Boş. İlk şeyimizi bulduk. Ee, şimdi bir bakalım. Yukarıda bir ev var. Oraya gideceğim abi. Nasıl gideceğimi bir dakika bakayım. Ha. <coughs> Tamam. Ay. Şöyle dönüşelim şunda. Ee, ha. Tamam, parkur da. Bu ayakkabıyla parkur çok zor olacak ya. Ben bir markete gideyim abi. Market boş. Oha. Bu ne? Heh, market. Bu ne lan? Oha çok iyi. Dur ilk yok edici boş ver de ilk önce bir zırh alalım abi, bak olmayacak böyle. on beş on beşe bir al şunu. Bir de al şunu, şunu da al şöyle. Oo çok iyi. Ee, buna birleşmiyor değil mi bakayım? Yok olmuyor ya. Keşke birleşseymiş, daha iyi olurmuş. Şimdi ama zırh güzel oldu. Kılıç için de para şey yapabilirsek tamamdır bu iş.
Ya bir de ben şu ayakkabıyı bir çıkarayım abi. Olmuyor bak böyle. Zaten hiç yapabilen birisi değilim parkuru. Böyle daha da zorlaşıyor işim. Hoppa Allah bir dakika. Düşüyorum. Tamam.
Hey, evlat, evimin içine fareler basmış.
Ananı satayım ben seni. Ah!
Onları öldürmem için bana yardım edersen sana bir ödül vereceğim.
Memnuniyetle.
Tamam lan. Serkan memnuniyetle yani biz. Oğlum bu ne? Ana bunlar şey. Lan durun lan.
Evlat, tüm fareleri temizlemiş gibi görünüyorsun. İşte ödülün.
Görevi tamamladığın için bir adet orman ağacı tahtası ve gizemli bir yerin kilidi açıldı.
Barbar. O düğme bastığımda hiçbir halt olmadı. Şimdi buradan aşağı. Heh, tamam. Şimdi abi şurada gizemli bir yerin kilidi açılmış. Gidelim hemen oraya ve... Oğlum bu ne? Şüş. Kanki ne haber? Lan dur. Kestim ben bunu. Bakayım elli. Tamam abi. Kılıcı hemen satın alalım. O da canım azaldı. Dur. Burası değil doğru. Koş. Ee, şimdi. Bakayım aynen. Alalım kılıcımızı şöyle. Şimdi. Ya şu adalet kılıcı falan at. Bunun canı bile azalmamış abi. Bak, niye? Ya tamiri var bunun. Bunun da tamiri var. Bu kaç vuruyor bu arada? Efsane vuruyormuş. Yazmadığına göre güzelmiş. Ee, şimdi buraya kılıcı atmak için bir şey yok mu ya? Yalnız kılıç da çok güzelmiş ya. Vallahi var ya. Nereye koyacağım ben şimdi? Heh, buraya koyacağım. Üç tane ne ara lan? E, bir tane kalmış o zaman. Yalnız hikaye çok ilginç gidiyor vallahi. Ee, şimdi buraya gittik, buraya gittik. Buranın arkalarında bir yer olabilir mi? Hayır. Ağaçlar var. Ağaçların orada olabilir mi? Ağaçlar da kocaman. İstesem de. Bak burada olabilir işte. Bunu boşuna yapmış olamazlar abi. Bunun bir tarafında bir şey var. Ee, Şurası da açık sanmıştım ya. Bu ne kardeşim? Hiçbir şey yok. Ha bak şurada olabilir işte. Yok. Kardeşim bu ne? Ee, nasıl bulacağım ben şimdi? Beynim yandı şu an. Hiçbir şey yok buralarda. Hmm. Acaba buralarda bir sandık olabilir mi? Suyun altında falan. Bu ne lan? Oha! Ee, hiçbir şey yok burada. Neyse boş ver. Oraya girmiştik zaten. Burada da bir şey yok. Ya. Bak burada olabilir. Sen ne yapıyorsun? Ya buralarda bir sandık falan olamaz mı? Çok lan çık lan. Hmm. E. Lan yok burada bir şey. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Ee, şimdi. Bak kaldım ben burada ya. Ha bak burada olabilir. Buralara dikkatli bakmak gerekiyor. Atla aşağı. Yok burada bir şey. Yok buralarda bir şey. Bu ne ya? Ya.
<laughs> Burası da çok güzelmiş lan. Hayvanlar falan şey. Lan sıkıştım. Ee, bir bakalım. Arkada bir şey olabilir mi? Çaktırmayın, hiçbir şey yok buralarda. Ya kardeşim bu ne ya? Dinler bone. Dinler bone. La yaşıyor mu? Allah! Ay çok zormuş. Hiçbir şey yok. Ya lütfen sen de olduğunu söyle de sana da çıkamıyorum. Dev kardeş, dev kardeş beni yanına alır mısın? Öf. Lan bir bulamadım. <laughs> Hiçbirinde bu kadar zorlanmamıştım. Bu ne ya? Burada olabilir mi acaba? Diyeceğim de. Yok abi, burada ne işi var? Onun yani olmaz ki böyle bir şey. Bir bakmak gerekiyor. Bu evin arkasında böyle bir cennet olacağını bilmiyordum. Kafam Kafama vuruyorum ben. Oha sandık. Lan. Ha bu şey sandığı değil mi lan? Doğru. Ee, çıkayım ben buradan o zaman. Bulamıyorum ya. Or Aa buldum. Orman gezisi. Oh sonunda lan. Bu nasıl orman gezisi ya? Orman. Yani burası orman bile değil. Ağaç gezisi.
Hmm, bir bakalım buraya. Hmm, hoppa. Aa, aa buldum. Vallahi buldum. Oley lan, oley oley. Ee, buradan aşağı atlıyoruz. Allah ci. Hop! Çok iyi. Nerede, nerede lan? Heh, buradan. Sonunda. Çok iyi ya. Adını satayım ben seni. Kardeşim bu ne? Ulaş. Ulaş böyle hızlı. Dur. Lan dur. Ha? Kestim sonunda.
Tebrikler. Ağaç lordunu öldürmeyi başardın. Kalbini almayı unutma.
Aldım aldım da ne işime yarayacak bu ağaçlı oldu. Gökyüzünün kalbi açıldı. Oley. Ama biz bunu kaçıncı bölümde yapacağız? Şu an dördüncü bölümdeyiz değil mi? Aynen, beşinci bölümde yapacağız. Bir bakalım. beş, altı, yedi. Burayı yaptıktan sonra burayı da yaparız yani ya. sekiz bölüm olmaz. Ye, ye, adı gibi yedi kule bölgesi olur. yedi bölüm. Tamam. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.